Hocam Sevin e, sormuş. Öz disiplinimizi sağlamada zorluk çektiğimiz zamanlar oluyor. Öneriler ne? Öz disiplini nasıl geliştiririz? Buna bağlı olarak Elif de öz disiplin çocukluktan itibaren geliştirilmesi gereken bir yetkinlik mi diyor. Çocuk yaşlarda edinilmemişse daha sonra elde edilebilir mi diyor.
Şimdi yani tabii ki malum ağaç yaştan eğilir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, tabii ki çocuk yaşta geliştirilmesi daha sağlam, daha kalıcı olmasına sebep oluyor. Tabii ki yine şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bazı çocuklar bunu geliştirmeye daha yatkın oluyor. Biliyorsunuz üç yaşındaki çocukların önüne konulan işte lokum benzeri tatlıya verdikleri tepkinin arkasından duygusal zeka diye tanımlanan bir kavram doğurmasına, hazzı erteleyebilmek. Bazı çocuklar buna daha yatkın. Ancak ileri yaşlarda da gelişebilir, gelişebilir. Nasıl gelişebilir? Yani ben e, bu değerli iki kardeşime hem çok, yani söylemesi çok kolay bir şey söyleyeceğim. Öz disiplini geliştirmenin yolu güne programla başlamaktır. O programı da bir gün evvelden yapmaktır. Dolayısıyla programı bir gün evvelden yaparsanız zaten o yatacağınız saati de içine alır. O sebeple de ertesi gün daha uygun saat, yani doğru saatte kalkarsınız, dinleni kalkarsınız, kahvaltınızı yaparsınız, üzerinize doğru düzgün bir şey giyersiniz. Ee, yani pijamayla, eşofmanla, ev kıyafetiyle, yatakta uzanarak, koltukta değil, böyle işte doksan derece çalışma masanızda, çalışmayla ilgiliyse, yani ders çalışmayla ilgiliyse o düzene geçersiniz. Ama onun dışındaki konularda da aynı şekilde güne programla başlamak, o programı da gerçekçi yapmak.
Hocam programı da yapmadan önce yatağını yapmaya ne dersin?
E zaten orayla başlıyor. beş yaşından itibaren orada başlıyor. Şimdi çok ilginç bir şekilde e, küçük torunumun, yani torunlarımdan bir tanesinin e, yetişmesini gözlüyorum. E, çok düzenli olarak uzun uzun her gün bir saate yakın e, görüşüyoruz görüntülü olarak. Onlar İngiltere'de. E, ya eşi de Türk. E, yani yetiştirdikleri çocuğun e, yaşına göre kazandığı özelliklere bakıyorum. Aynı yaştaki başka çocuklara baktığım zaman hayret ediyorum. Yani bir şey bir kere ya ne yaptılar? Bir yaşından itibaren yani oyuncaklarını toplatmaya, işte e, bezini sepete attırmaya başladılar. İki yaşından, yani konuşmaya başladığı andan itibaren please ve thank you mutlaka şeylerin içindeydi. Yani ana dil olarak Türkçe konuşuyor ama please ve thank you İngilizce yani mutlaka. Bir şey aldığı zaman mutlaka thank you diyecek. Ben, ben demezse zaten aldılar. Şimdi bunlar tabii derinin altına geçen özellikler. Bunlar derinin altına geçen özellikler. Dolayısıyla erken yaşta kazanan özellikler önemli. Tabii ki kesin, yani üç yaşında, iki yaşında yemeğini yiyerek başlıyor. Ee, ve hep yemeğini yiyor. Yani üstüne dökerek başladı ama şimdi üç buçuk yaşında dökmüyor. Yani o kadar erken yaşta kazanabiliyor. Şimdi bunlar hayat karşısında bağımsızlığın işaretleri. Yani yemeğini yiyen, e, yatağını yapan çocuk beş yaşında, e, yatağını yapan üç yaşında yemeğini yiyen çocuk hayat karşısında bağımsız etme, hareket etme yeteneğine sahip oluyor. Bakıyorsunuz yedi yaşında çocuğun arkasından annesi veya bakıcısı kaşıkla o oyun oynarken ağzına bir şey koymaya çalışıyor. Böyle gidiyor bu. Ama genç arkadaşlarım açısından mutlaka güne programla başlamak işin özelliği. E, çalıştıkları ortamda dersse konu eğer dikkat dağıtıcı ögelerin olmaması, yani görme alanların içinde poster, sanatçı resmi vesaire vesaire bulunmaması. Bunlar ta bin dokuz yüz seksen dokuzda yazdığımız Üstün Başarı kitabında rehberlik servislerinin şeyi olmuştur yani. E, elifbesi olmuştur.
Hocam bu please and thank you meselesi beni Türkiye'de çok rahatsız ediyor. Hiç kullanılmıyor bu kelimeler. Teşekkür ederim lütfen. Yani hatta bunu kullandığınız zaman bir kahvede falan size garip garip bakıyor diğer masadaki insanlar. Bu herife bak yani ne, yani ne kadar garip bir insan, ne kadar nazik, ne kadar kibar, inceldi kopacak neredeyse adam falan. E şey ne deniyor ona? E, metroseksüel midir nedir falan. E, bir de bununla bağlantılı olarak başkalarının e, ortamına saygı göstermek de öğretilmiyor. Çocuklarımız sürekli ortalarda koşturuyor. Yani bu gençlerin ileride çocukları olacaklar. Yani Amerika'da bir restorana gittiğiniz zaman ortalıkta koşturan çocuk görmezsiniz. Türkiye'de ise bütün çocuklar ortalıkta koştururlar ve bu kültürel olarak kabul edilebilir bir normdur. Bilmiyorum hangisi doğru ama sanki biraz daha disiplinli olmanın öğretilmesi gerekiyor gibime geliyor çocuklara.
İşte bu yani e, bir, biraz evvel hani e, utanmasan hani yumuşak diyecekler. E, şimdi nezaket ve kibarlık hayatta insanların fark edilmesini sağlayacak en temel üç dört özellikten bir tanesi. Ve yüzeysel olarak ilk olarak fark edilmesini sağlayacak özellik. Nezaket ve kibarlık. Ee, ve kibar, ne, yani kibarlık zaten başkalarını rahatsız etmemek değil, başkalarının rahatsızlığından rahatsızlık duymaktır. Ee, şimdi bu inceliği kattığımız zaman geriye ne kalıyor? İnsanlar bunu nasıl karşılar? Bizim memlekette bu yürür mü, yürümez mi? Böyle bakmaya kalkınca biz kazanacağımız kaliteleri başkalarına bağlamaya başlarız.
E, ve bu kazanacağımız kaliteleri başkalarına bağladığımız zaman işte adamına göre davranmaya başlarız. Hatta bizde adamın anlayacağı dilden konuşacaksın gibi bir laf vardır. Son derece yanıltıcı bir sözdür. Ee, herkes kendine yakışanı yapar. Yani karşınızda küfrediyorsa, e, bağırarak konuşuyorsa, siz de ona küfrederek, bağırarak konuştuğunuz zaman onun dilini konuşmuş olursunuz. Olgun bir insan ve iyi bir profesyonel sosyal ortamda veya iş ortamında, iki ayrı ortamda ele alalım, gittiği yere kendini, iklimini götüren insandır. Ve herkes kendine yakışanı yapar. Bir gün oğlum, büyük oğlum küçüktü. Böyle Dolmabahçe'nin o ağaçlıklı yolundan gidiyoruz. Trafik sıkışık, e, öğle saatleri maç var belki de. E, kaldırımın üzerinden, orada ağaçların arasında yüksek bir kaldırım vardır. Bir, bir minibüs gitti. E, ondan sonra oğlum dedi ki baba ama dedi haksızlık o dedi, bak oradan gidiyor, biz burada dedi bekliyoruz. Oğlum yani şükredeceksin, iyi ki baban o minibüsü sürmüyor. E, dolayısıyla yani belirli e, özelliklere sahip olmanın ödettiği de bedel vardır. E, bu, bunu kayıp olarak değil kazanç olarak görmek gerekir. Yani söyleyebileceğim bu.